Ha.
Ne var orada?
Anne bak.
Dur geliyorum.
Ay birdenbire.
Aa ayı.
Sesler çıkarıyor.
Berat bak.
Ben de
Ayı olayı.
Ayı kardeş. Bir de ceylanlara bakalım.
Aa çok güzel değil mi?
gittim bakın şu, şu zaten başka.
Aa bak. Bu ne?
Buradan başlayalım bak.
Anne çok küçük.
Bak bayku kartal.
Aa!
Aşağıda da. Bak.
Ya çok küçük.
Dondurulmamış ki anne.
Tavuk.
Kurutulmuş, dondurulmamış.
Bunlar şimdi gerçek mi? Bunlar gerçek mi?
Yok, kurutulmuş evet. Öyle diyorlar yani, bilmiyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Evet gerçek anne bu.
Geyik. Aa bir ay da burada var.
Abi şey e, bunlar ölmüş hayvan kopyalayarak falan mı alıyor?
Hayır o domuz ya.
Hani aa donuzmuş evet.
Yaban domuzu.
Yerlerde akbabalar mı ne? Bir baksanıza Anişe.
Baykuşlar. Ay çok sevdim ya.
Anişe bakın bir.
Ben şurada ak Şuna akbaba.
Eh, iğrenç koktu.
Evet akbaba.
Boynundan anladım. Ben de.
Gel.
Durun bir resminizi de çekeyim burada.
Hı hı. Anne bak kuşlar.
Oğlum.